Arkadaşlar esenlikler. Moral bozucu bir enflasyon yaşıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir enflasyon yok. Aksini söyleyen yalan söyler, inanmayın. Size biraz faiz politikalarından bahsetmek istiyorum. iki bin on beş iki bin yirmi bir düşük faiz politikası, iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç N A S dönemi düşük faiz ve yüksek enflasyon, iki bin yirmi üç ortası yeni ekonomi yönetimiyle faiz artırımı başladı. iki bin yirmi dört Merkez Bankası politika faizi yüzde elliye çıkarıldı. iki bin on beş iki bin yirmi beş dönemi Türkiye ekonomisi için dalgalı bir süreçti. Düşük faiz politikaları ve yüksek enflasyon ekonomik istikrarı zorlarken iki bin yirmi üç sonrasında uygulanan sıkı para politikaları enflasyonu kontrol altına almaya yönelik adımlar oldu. Ancak yüksek faiz oranları ekonomik büyümeyi sınırlayabilir. iki bin yirmi beş yılı için büyüme beklentileri daha ılımlı seviyelerde kalmaktadır. Bakın, enflasyonla doğru düzgün mücadele etmediler. Yıllar içinde artan olağanüstü bir enflasyon var. Bu kolay kolay düşmeyecek. Faizler uzun bir süre yüksek kalmalı. Enflasyon düşmeden seçim var diye faizleri indirirlerse yine aynı sonucu yaşarız. on bir buçuk on iki milyon işsizin sesi olmak istiyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.